Erzurum, Erzincan, Kars, Ardahan, doğuda kış ağır yüzünü gösteriyor. Erzurum'da kentte kar ve tipi nedeniyle kırsaldaki 55 mahalle yolu ulaşıma kapandı. Erzurum Büyükşehir Belediyesi 400 araç ve 1200 personelle köy yollarında karla mücadele çalışması yürütüyor. Erzincan'da gece hava sıcaklığı sıfırın altında 15 dereceye kadar düştü. Hal böyle olunca göletler, dereler ve baraj gölleri buz tuttu. Ortaya çıkan manzara fotoğraf tutkunlarının ilgisini çekti. Kars'ta kışın tatlı yüzleri sahnedeydi. İki kızıl tilkinin karlar üstünde kovalamacı oynadığı anlar kameraya yansıdı. Tilkiler adeta çocuk gibi birbiriyle şakalaştı. Ağrı'da ise dondurucu soğuğun etkisi tüm şiddetiyle hissediliyor. Araç sahipleri araçlarını soğuktan korumak için bilindik yöntemi kullanıyor. Araçlar battaniye ve çadır gibi malzemelerle korunmaya çalışılıyor. Ardahan'da ise soğuk hava yerini kar yağışına bıraktı. Kentte etkisini sürdüren kar nedeniyle çevre beyaza büründü. Yollar ve park halindeki araçlar karla kaplandı. Vatandaşlar da kar temizliği yaptı. Burası ise Muş. Yoğun kar yağışı ve dondurucu soğuklar nedeniyle yiyecek bulmakta zorlanan yaban hayvanları için doğaya yem bırakıldı.